Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selam olsun. Yine güzel bir doğa videosuyla karşınızdayız. Evet, bugün hava güneşli ve hafif rüzgarlı bir şekilde güzel. Doğada keşif turuna çıktık. Daha önce geldiğimiz lokasyon ama tabii ki uzun süredir gelmediğim bir lokasyon. Tekrardan gelip gezmek istedim. Gezerken de tabii kayda alıp paylaşmakta fayda gördüm. Umarım beğenirsiniz. Kaydım fazla uzun sürmeyecek zaten. Ya 5 veya 10 dakikalık bir kayıt tutacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu bir dere yatağı. Biz bu dere yatağında kışın geliyorduk. Kamp yapıyorduk. Tabii o zaman daha böyle keyifli, daha güzel görseli oluyor. Tabii şu an yaz mevsiminde olduğumuzdan dolayı akarsu kaynağını bitirmiş. O yüzden şu an kuru bir şekilde kışı bekliyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu yol çok uzun bir yol aslında. İlerleyen zamanda bu yolun detaylı bir şekilde videosunu da paylaşabilirim. Nereden baksanız bu yolu gezmeye kalksanız yani ortalama 3 saat gibi bir şeyi var, etabı var. Görselliği güzel, havası güzel. Gerçekten şahane bir doğa ve gezi yolu. Evet, az önce bahsettiğim dere yolunun devamı şu şekilde devam ediyor. Ama ne yazık ki su kalmamış. Bu da mevsimin özelliğinden. Ama kışın inanın şahane akıyor burası.
Biraz daha ilerlersek suyun kaynağına gideceğiz de bakalım. <laughs> Orada tabii ki ufaktan bir şey olacaktır. Su büyük ihtimal kaynağında batmış. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölge Kuzey Marmara ormanları. Bitki örtüsü çok sık olmamakla birlikte tabii Karadeniz bitki örtüsünü de hemen hemen benzerliğini taşıyor. Sonuçta o bölgenin devamı olan bir orman topluluğu. Evet. Şöyle değerli arkadaşlar burada kamp yapmış galiba. Burada kamp yapmışlar ve şöyle bir işlem uygulamış ağacımıza veya kütüğümüze. Ne diyeyim ki yani. Kampçı arkadaşlarımız biraz daha bu konuda hassas olması lazım. Duyarlı olması lazım. İnternette her gördüğünüz videoyu sizin yapmanız, sizin uygulamanız gerekmiyor arkadaşlar. Ve bunu her ormanda biz uygulayamayız. Yani kampçılık bu değil. Lütfen, kampçılık biraz daha o ormanın bitki yapısına, bitki örtüsüne uygun şekilde kamp yapmaktır. Bu konuda duyarlı arkadaşlarımız var, bilinçli, profesyonel kampçı arkadaşlarımız var ama tabii bu işe yeni başlayan, böyle internetten videolar izleyip uygulamaya kalkan ama bu sefer de doğaya zarar veren kampçı arkadaşlarımız var. Tabii ki sonuçta bunu bilmiyor olabilir.
Ama en azından duyarlı olabilir, değil mi? Lütfen. Yani şunu yapın. Tamam, bazı şeyleri bilmeyebilirsiniz kampta. Ama o ormanın yapısına, bitki örtüsüne göre hareket edin. Devamı zaten size gelecektir arkadaşlar. Evet, videomuz ortalama 6-7 dakikalık video oldu diye düşünüyorum. Mikrofonu da yanıma almamışım. Ses o yüzden fazla tok gelmeyebilir videoda. O yüzden videomuzu burada sonlandıracağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şunu hatırlatmakta fayda var. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Çünkü abone sayımız arttıkça bizim de paylaşımlarımız artacak. Daha profesyonel işe noktaya dökeceğiz. Bu işi tamam, işimiz kampta ve ormanda, keşifte profesyonel olabiliriz ama videoda değiliz açıkçası. Hani paylaşım yapmakta daha yeni yeni bu işte adım attık. Atıyoruz daha doğrusu. Bakalım ilerleyen zamanlarda daha güzel paylaşımlarımız olacak. Şimdilik takipte kalın <laughs> diyelim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.